Sağlık turizminde Türkiye'nin yıldızı yükseliyor. Her yıl tedavi için Türkiye'yi tercih eden yabancı hastaların sayısı katlanarak artıyor. Bu yılda sağlık turizminde hedef geçen yılı geride bırakmak. Ayrıca bu yıl Avrupa ülkelerinden ambargo gören Rusya'dan da çok sayıda misafirin Türkiye'yi tercih etmesi bekleniyor.
Dünya sağlık turizminde Türkiye diyor. Her yıl binlerce hasta tedavi olmak için Türkiye'yi tercih ediyor. Türkiye sağlık alanında Avrupa'nın ne kadar ilerisinde olduğunu pandemi döneminde bir kez daha kanıtladı. Özellikle sağlık turizminde adından söz ettiren önemli bir ülke haline geldi. Ancak bu yıl hedef zirve.
Rusların ne yazık ki Avrupa ve diğer ülkelere uçuşları kısıtlandı. Bu da Türkiye'yi sağlık turizmi anlamında tek alternatif haline getirdi.
Rusya-Ukrayna savaşı sonrası pek çok ülke Rusya'ya hava sahasını kapattı. Türkiye hem Ruslar hem de Ukraynalılar için tek alternatif ülke oldu. Sağlık turizminde Türkiye'nin yıldızı parlamaya başladı.
Sağlık turizmi anlamında bu coğrafyada Türkiye'nin önümüzdeki dönemde çok iyi yerlere gelebileceğini düşünüyoruz biz dernek olarak.
Uluslararası Sağlık Turizmi Tesisleri ve Aracı Kuruluşlar Dernek Başkanı İnan Yaşar Türksoy artan sağlık turisti sayısına dikkat çekti. Özellikle Rusya'dan gelen talebi değerlendirdi.
Daha önce Ruslar ve Ukraynalılar genelde Avrupa ülkelerine, Almanya gibi ve İsrail gibi ülkelerde sağlık hizmetleri almaktadırlar. Fakat savaşla beraber bu ülkelere olan uçuşlar kapatıldığı için ve bu ülkelere gidemedikleri için şu an Türkiye, Türk Hava Yolları'nın yapmış olduğu uçuşlarla tek alternatif haline geldi.
Şu an için iki ülkede de sağlık turizminin tek rotası Türkiye.
Estetik, dermatoloji ve e, onkoloji alanında tedavi görmekteler. E, bu dönemde uçakların neredeyse yarısı sağlık e, turizmi hastalarıyla dolu.
Sağlık turizmi oteller için de büyük öneme sahip. Pandemi sonrası dönemde turizm hedefi için organizatörler şimdiden programlarını yaptı. Bu yıl çeşitli bölgelerde sağlık turizmi için Türkiye'yi tercih eden misafirlerin sayısının kat be kat artması bekleniyor.
Sağlık turizmi, turizmin de bir kolu olduğu için e, özellikle Antalya ve Ege bölgesindeki pek çok otelimiz için de bir fırsat kapısı açabilir.